Oksijen %21'den fazla olsaydı ne olurdu? İlk fark edeceğimiz şey küçük böceklerin aşırı büyümesi olur. Böcek türü canlılar treş adı verilen soluk borusu ile nefes alır. Eğer bu kanaldan daha fazla oksijen girerse vücutları aşırı derecede büyür. Örümcekler devleşir, yusufçuklar şahin boyutuna ulaşır. Hamam böcekleri güvercinleri yutacak kadar güçlü olur. %21'den fazla oksijen bizim vücudumuza da zararlı. Oksijen zehirlenmesi oluyor, akciğerler hasar görüyor, DNA sarmalı bozuluyor. Yüz kırışıklıkları ve erken yaşlanma oluşuyor. Şu an şimşek çaktığında orman yangınları çıkmıyor. Ama oksijen oranı arttığında, mesela %25 olduğunda orman yangınları çoğalır. Bir de %51 olsaydı küçük bir kıvılcım dünyayı ateşe vermeye yeterdi. O nedenle %21 oksijen oranı çok kritik. Ama sadece oksijen değil, diğer elementlerin oranı da çok önemli. Bu oranlarda rakam değişikliği yapamam. Elementlerin oransal dengesi böyle olmasaydı dünya yüzeyinde yaşam olmazdı. Rakamları değiştirirseniz ortaya başka bir şey çıkar. Oransal denge bir telefon numarası gibi. Eğer aradığınız rakam şu ise, bu rakamın sonundaki 42'yi 43 yapsanız aradığınız kişiye ulaşamazsınız. Bir de öndeki alan kodunu değiştirirsem, 49'u 48 yapsam Almanya yerine Polonya'yı ararım.
We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. If you feel you have reached this recording.
Yeryüzünde var olan her şeyin kimyası bir ölçü ile. Bu dengenin hassasiyeti bu telefon numarası gibi. Bu karada yaşamın telefon numarası. Bu ise denizde yaşamın telefon numarası. Bu oranlarla sağlanmış bir denge var. İdeal, problemsiz bir hayat için bunlar gerekiyor. Değiştirdiğiniz an yaşam tehlikeye girer.